Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, bol soğanlı, sarımsaklı, biberli, nefis baharatlarla güzelce ilik gibi pişecek ciğerlerimiz. Tavuk ciğerlerimi güzelce baharatladım. Kekik, karabiber, tuz, kırmızı pul biber ve toz biber koyarak bu lezzetli ciğeri kavuruyorum. Ciğer kavurma yapıyorum. Mis gibi bol soğan ve sarımsak ve biber kokusuyla eşsiz lezzeti siz de evinizde ailecek yapıp yiyebilirsiniz sevgili takipçilerim. Unutmadan Evde Yemek kanalına gelip yepyeni tariflerimi keşfetmenizi rica ediyorum. Abone olmadan geçmeyin. Videoyu sonuna kadar izleyip her zaman emekler için birbirimizi destekleyelim. Şimdi de pişmeye devam ediyor.
Ne zaman oldu?
Bu lezzetli, bol soğanlı, sarımsaklı, biberli tavuk ciğerini mutlaka sen de yapmalısın sevgili takipçim. Çok çok lezzetli, kebap lezzetinde nefis bir koku, kokusunda resmen davet var. Sarımsağın baharatla buluşması sevgili takipçilerim ayrı bir lezzet katıyor. Aslında sevgili takipçilerim, bugünlük yemeğim hazırdı. Nefis domatesli bulgur pilavı yapmıştım şehriyeli. Oğlum ve eşi canı ciğer istemiş. Son anda ciğer yemeği de eklendi. Menüye döndürdüm. Sevgili takipçilerim, baştan saymadıysam eklemiş olayım. Kimyon da çok az kimyon ekledim. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, kimyon, karabiber ve tuz var. Kekikli nefis baharatlarla oluşmuş tavuk ciğerini mutlaka ailen için yapmalısın. Herkese şimdiden diyorum afiyet olsun, şifa olsun ve sofralarınız bereketli daim olsun. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, afiyet olsun.